Herkese selamlar arkadaşlar, ben Bekir. Bugün sizlerle birlikte GTA 5 oynayacağız. Lütfen kanalıma abone olup bildirimleri açmayı unutmayın. İsterseniz başlayalım. Buradan arabamı bineyim. Bir saniye. Ah tamam. Hadi gidelim. Yan yan virajda koptum. Ha, çok kötü bir oldu. Neyse şuradan geçeceğim ben. Havalimanından uçak kaçıralım. Havalimanından uçak kaçıralım. Allah tararım herkese. Taramalı var. Uzi var bende. Uzi Uzi. Bak geçeceğim ben oradan. Allah! Ama ya no. Ama böyle başlanır mı ya? Neyse yapacak bir şey yok. Arabamız da gitti ya. Tüh. Ne yapalım, ne yapalım. Allah. Yağmur yağıyor. Yağmur yağıyor ya, bu nasıl? Yağmurlu havada bir şey yazacağım. Yok dur. Onu sil. Ha. Yuhu. Aha o neydi lan? O Zentor o değil. Ha tamam. Burayı. Pencereden bakan abla şaştı. Hayır hayır hayır. Ölmedik ölmedik. Uçuyorum. Gerçekte de uçmak isteyenler var mı ya? Ben şuradan arabamı alacağım. Araba alacağım.
Just the wicked pan them if them can answer.
Yağmurlu havada da iyi satılıyor. Ha. Değil mi? Bas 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 bas.
Pardon ya, şu haritaya bakmayı unutmuşum. Şuradan havalimanına gidiyorduk, hatırlıyor musunuz? Ölmüştüm. Ama kaçlı vurdum ona orada ya. Fark ettiyseniz camdan fırladım. Hedefimize yakınız. Şu anda vursam aynı öyle olurum. Allah Allah. Niye açılıyor? Bu araba yedek araba. Yani şaka yaptım. Öylesine diye aldım. Şimdi bu arabayı mahvettik. Şuradan gideceğiz. Bas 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 bas. Öldü abla ya. Allah rahmet eylesin ne diyeyim. Hızlı basmaya çalışacağım. İbreye bakalım. İbre görünmüyor da. Gözükmüyor. Evet. İbre kay. 80. 100. 100'e gidiyoruz. Keskin viraj. Ben biraz dışına çıkalım, içinden süremiyoruz. Allah. Yan. Ne oluyor? Taksici öldü. Bas. Bas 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 bas. Buradan mı? Ya yok, buradan gitmiyor. Araba bu arada perte çıktı orada. Perte atacak bir yer vardı. Öyle orada değil. Ters yön orası. Bas bas bas. Bu arada yağmur sesi çok geliyorsa arkadaşlar özür dilerim. Yağmur geliyor. Yani yağmurun sesi aşırı fazla geliyorsa, sesim gelmiyorsa özür dilemek istiyorum. Hatta Bir tane daha kısalım. Yağmur sesi çok gelmesin size. Aa, Allah takla atarak tak life yaptım. Tak life. Babasını yaptım. Koş, koş, koş. Hazırsanız yürüyüşe başlıyorum. O büyük uçağı kaçıramam. Zaten uçan. Aa, ışıklara bakın. Ben görmüştüm de. Yani güzel ışık diyorum. Büyük uçağı değil, şurada küçük uçağı kaçıracağım. Koş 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 Michael. Hadi ya koş. Bak kur onu. Bas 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 bas. Şuradan ta sola çıkacağız. Ben bunu şuraya götüreceğim. Zeppelin var mı ki? Dur. Zeppelin. Havaya. Bir şey deneyeceğim. Öleceğiz bu arada. Bunun farkındasınız değil mi? Dedim yani. Uçak eğildim. Kalkamadım uçak. Motorum bozuldu. Ne oldu? Kalkamadım. Dümdüz gittim artık. Yapacak bir şey yok. Oh be, yağmur dindi. Saplamamız da gitmiş. Birkaç abi dövelim şurada. Geliyor.
You are right about that. Baby, I like fool. Don't you heard? We
Why you wait the fucking track?
Bak gelmeyin. Bunu siz istediniz.
Holy shit!
You happy now? You think you fucking scare me?
Öyle ölürsünüz işte. Hemen.
Helikopterle bir zeplin varsa zepline vurup Zeppelin, Zeppelin neredesin? Aha, aha gördüm. Vallahi da billahi da gördüm. Arkadaşlar Nitro mu yani turbo hangisi ise lütfen yorumlara yazar mısınız? Ben bulamadım da. Geliyorum Zeppelin, sana çok pis vuracağım. Yazarsanız çok memnun edersiniz. Dur. Üstüne indireceğim. Kafa kafaya gireceğim Zeppelin'le. Sonra bölümümüzü sonlandıralım. Aa, Zeppelin düşüyor. Oy. Ben de Meis Çavur'a çok hızlı bir şekilde vurup videoyu bitireceğim. Meis Çavur!
Benim yorum nerede?
Azra, bir dakika, bir saniye arkadaşlar. Azra gider misin?
Onu bunu.
Gider misin Azra'cığım? Git. Çok özür dilerim arkadaşlar. Çok çok ama herkesten çok özür dilerim. Böyle olmasını istemezdim. Kardeşim vardı. Böyle olmasını istemezdim. Neyse biz şeyimize dönelim. Oy. Çok pis. Oy. Bence efsane oldu. Nerede? Hadi. Ha, doğru. Arkadaşlar güzel bir video olduğunu umuyorum. Güzel video olduğunu umuyorum. Lütfen kanalıma abone olup bildirimleri açmayı unutmayın. Kardeşim geldi. O yüzden size çok ama çok özür dilerim. Görüşmek üzere. Bay bay. He, bir de söyledim, lütfen kanalıma abone olup bildirimleri açmayı unutmayın. Bay bay.